Arkadaşlar, YouTube'a yeni başladım. Ee, ilk videom. Şimdi V S oynayacağım. Ee, yeni başladığım için böyle gözüküyor. Ama gerçi biraz ilerledim. Büyük kutu varmış. Açalım. Bakalım. Bir çıktı. Yüksel Nika ya, ya, Nita. Kafam karıştı. Açalım. Bakalım. Bu, bu ne? Po, Poco. Destek savaşçısıymış. Bakalım. Dükkanda bir şey çıkmış yine. Neyse. Ha, şarjım azaldı. Neyse. Seçelim Poco'yu. Yine etkinlik var. Yine etkinlik. Hesaplaşma. Tamam. Oyuna başlayalım. Hadi bakalım. Tamam, gidiyor arkadaşlar şu anda. Telefonum çok yavaş. Donuyor. Tamam, başladık. Güzel karaktermiş ama az vuruyor. Hadi. Geliyor. Hayır. Hayır, gelme. Hayır. Git. Git buradan. Hayır. Git. Heh, senin ağzına. Ay pardon. Kötü bir şeydi. Neyse. Ay, kırılmış. Hadi bakalım. Güzel oynuyor. Elleri yok inşallah. Aa, El Primo var. Tamam. Çok iyi bilmiyorum oyunu ama. Hadi neyse. İlk videomda bir maç yapacağım. O yüzden yani bana göre böyle oluyor. Biraz kötü oluyor. Oyuna daha yeni başladığım için biraz kötü oynuyorum bir de. Neyse. Silin. Bu ulti bir şey yaramıyor ama sadece canımı dolduruyor. Herhalde. Tek biri kaldı. Bildiğime göre öyle. Aa, bu ne ya? Ben şimdi anladım. Şey, bu botla, bu iyi botlarla oynadığımı şimdi anladım. Şimdi botlarla oynadığımı şimdi anladım. Botlarla oynadığımı yani şimdi anladım. Hayır hayır hayır. Git buradan. Bu arada yuvarlak bir şey çıkınca o şey süper gücü oluyormuş. Onu anladım bir de. Aa, şey gitti. Zehir gibi şey gitti, neyse. Hadi hadi. Ah. Kaçma ya. Ya kaçma. Kaçma. Oley, aldım. Neyse. Arkadaşlar, ilk videom bu kadardı. O yüzden bay bay.